E peki sen karının yanında osurur musun?
Otururum oturasım gelirse.
Aa, aa, e, yani tuvalete gideyim hanımın falan demezsin.
Yok birdenbire geldi. Nereye gideyim?
Koy verdin gitti kadının yanında cart diye.
Ha, kadının yanında cart diyeyim bıraktım.
Peki özel hayatında düldül, düldül dediğim küçük Musa iyi mi? Sağlık durumu iyi mi?
İyi iyi çok iyi.
Doğru söyle. Yarı yolda bırakmadı seni değil mi?
Yok yok ben hayatta yarı yolda bırakmaz. Öt dediğim anda öter. Yat dediğim anda yatar.
Cik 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 diye mi ötüyor? Cok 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 diye mi ötüyor?
Cik cik diyen öter hemen kalkar.
Aa, hemen kalkıyor. E hemen yatmasın sonra.
He?
Hemen yatmasın sonra.
Yok canım hemen yatar mı? Nereden bakarsan bak yarım saat sürer.
Yarım saat. Ya yeme beni Musa.
He?
Yarım saat gençlerde sürmüyor Musa.
Ben sürdürüyorum yarım saat sürdürüyor.
Sen yarım saat yap kalp krizinden ölürsün Musa.
Allah'a gitmem yarım saat sürdürüyor.
Allah Allah.
Bahse girerim senden bahse.
Ay çok merak ettim.
E canım istiyor canım ben sevişmeyebilirim. Öyle hemen üstüne çıkıp inmek yok.
Allah Allah. Sen ne bilgilisin.
Allah ben
Sen ji- ay, e, sen jinekolog gibisin.
Allah ben sevişirim canım sevişmeden o iş olur mu?
Kesinlikle. Kadının önce ruhunu mu okşarsın yoksa direkt bodozlama dalar mısın?
Orasını okşamam, ruhunu okşarım, kendini kadını iştaha getiririm. Ya ben şiiyim, aşiretim, aşiret.
Oo, senin aşiretini yerim ben.
Avşar aşiret. Aksan benim elime bir geçsen.
N- A, a- ne yapacağım bana?
He?
Ne yaparsın bana?
Aa seni ben bir severim, aklın hayalin dur.
Mesela
Her tarafını yalarım. Yalamadığım yer kalmaz.
ama böyle deme utanıyorum.
Utanma be.
En çok neyi yaparsın?
Ama yalanmadan da olmaz. Güzelce ben
En çok ne yaparsın?
Allah Allah gülüyor seni severim, yalarım. Ondan da vururum. Vuruşa geçerim.
Yavaş vur Mustafa.
Yok iyi vururum. Sen istedikçe vururum.
Allah Allah. Ah Mustafa, vah Mustafa.
Kaçını çıkartırım.
Mustafa böyle anlatıyorsunuz, böyle anlatıyorsunuz.
Hacer
Sonra tık iş olmuyor sizde ama.
Allah oluyor. Ben, beni acayip kalkıyor ya.
Allah Allah.